Osmanlıca arşiv okumalarında bu dersimizde Namık Kemal'in yazmış olduğu bir mektubu sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar, metin rika hattıyla yazılmış, bozuk rika ile yazılmış bir metin. Hemen okuyalım. Evet, bu arkadaşlar daha önce de her zaman söylediğimiz gibi hu ya da hüve okuyoruz. Besmele'nin kısaltılmış hali her derste ifade ediyoruz. Bunu mutlaka en başta okumamız gerekiyor. Evet. Maruzı, maruzu bende-i mahsuslarıdır. Maruzı bende-i mahsuslarıdır. Evet, bendenin imlasına dikkat edelim. Klişe bir halde bende bu şekilde yazılıyor. B, Nun, Dal ve H. Yukarıda da hemze var. Bende-i mahsuslarıdır. Bir hayli zamandan beri, bir hayli zamandan beri ariza takdimine muvaffak olamadığımdan, evet, olamadığımdan. Yani tabi bu metinler el hattı olduğu için yer yer matbuatları gibi harflerin belirleyici tarafları olmayabilir. Tabi bunlara gözlerimizin aşina olması gerekiyor. Bunun için çokça belge okumamız lazım. Eğer çokça belge okursak gözlerimizin aşina olmasından dolayı bununla beraber metinlerin öncesi ve sonrası da bize bir şeyler kazandırır. Okumamıza yardımcı olur. Evet, muvaffak olamadığımdan dolayı ne derece meyus ve mahzun. Evet, meyus ve mahzun kaldıralım. Olduğumu tarif idemem, yani edemem. Bir taraftan bil mecburiye, bir taraftan bil mecburiye, yani mecburi olarak çıkılan seyahatler bir taraftan da, şurası da eki arkadaşlar, şurası dan da, bir taraftan da, burası da eki, D da eki yani öyle söyleyelim. Bendehanelerinde, bendehanelerinde, yukarıda da bendeyi göstermiştim. Burada da bende gördüğünüz arkadaşlar. Şurası bende hanelerinde zuhur iden, zuhur iden yani eden hastalıklar, hastalıklar, hestelikler gibi yazılmış. Lıklık iki, lıklık iki burada kefle yazılmış. Bu şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Evet, hastalıklar başımı kaşıma yani kaşımaya mani olmakta, evet olmakta, kaf burası da eki olmakta idi. Nihayet hastalık, hastalık burada Z burada arkadaşlar ziyadeleşti. Evet, hastalık ziyadeleşti. Nihayet hastalık ziyadeleşti. Vali Paşa Hazretleri ile, evet Vali Paşa, burada görüyorsunuz nasıl imla edilmiş Vali Paşa. Burada P, B, Y gibi yazılmış. Peşa suretinde yazılmış. Hatta arşivlerde beşe şeklinde de karşımıza çıkabiliyor Paşa Hazretleri kelimesi. Evet, Paşa Hazretleri ile Defterdar Efendi muhlisimiz de, evet muhlisimiz de buraya teşrif ettiler. Evet, teşrif ittiler yani ettiler. on günden beri, evet on günden beri arkadaşlar arşivlerde özellikle işte şu zamandan beri, şu günden beri gibi ifadeler, den beri gibi ifadeler bitişik genelde karşımıza çıkıyor. Burada olduğu gibi. Evet, devam edelim. İstanbul'a, evet İstanbul'a pederim bendelerine bile bir şey, evet İstanbul'a pederim bendelerine bile bir şey, burada ne diyor?
Biraz büyütelim. Evet, bir şey yazamadım. Evet arkadaşlar, biraz daha büyütünce rahatlıkla okuyabildik. Evet, pederin bendelerine bile bir şey yazamadım. Evet, küçültelim ve devam edelim. Şu halde, şu hal, şu hallere, özür diliyorum, şu hallere nazaran mazeretim, evet, mazeretim nezdi rahimanelerinde, nezdi rahimanelerinde makbul olacağından eminim. Herhalde, şu tamlama biraz uzun, dikkat edelim. Her halde, haldenin imlası arkadaşlar bu şekilde. Mahasini enzarı maali, evet, mahasini enzarı maali asarı münimanelerinin, asarı mün, münimanelerinin hakkı bendeganemde, hakkı bendeganemde bekasını istirham eylerim. Bekasını istirham eylerim. Bir aralık, bir aralık yani bir ara manasında çoluk çocuğu görmek, çoluk çocuğu görmek bahanesiyle bir iki gün, bir iki gün sondaki kelimelerin sonundaki N harfinin, nun harfinin nasıl imla edildiğini görün arkadaşlar. Bu şekilde. Yukarıda da vardı. Bir iki gün İzmir'e, evet İzmir'e kaldıralım. İzmir'e Gelebilirsem, gelebilirsem yani gelebilirsem kulunuz için, kulunuz için daha önceki derslerimizde de arkadaşlar bir iki defa ifade ettim. Arşivlerde kulunuz, bendeniz gibi ifadeler, yani ilk bizim zahir mana, manada anlayacağımız şekilde kul manası değil, bir e, hitap cümlesi olarak, bir saygılık ifadesi olarak büyüklere yazıldığında o kullanılıyor. Bir nev tabiri caizse sizin hizmetinizdeyim manasına geliyor. Hep o mana, bu tür buna benzer manalarda kullanılmış. Yoksa günümüzde haşa Allah'ın bir kulu gibi, onu bir ilah gibi düşünmeyin. Bu ifade çok yanlış olur. Evet, kulunuz için başkaca bir bahtiyarlık, başkaca bir bahtiyarlık olur. Yine, burası arkadaşlar yine her halde, yukarıda her halde şurada da vardı. Her halde emru ferman, emru ferman ne klişe bir bitiriş arkadaşlar. Emru ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Evet, Namık Kemal'in tabi bunu kime yazmış bilmiyorum ama muhtemelen devlet erkanından biri, yani bir paşa olabilir. Gerek siyasi kanattan ya da gerek askeri kanattan ileri gelen biri. Ama bir paşa olması daha muhtemel diye düşünüyorum. Tarih kısmı fi yirmi yedi Teşrini Sani, fi yirmi yedi Teşrini Sani sene doksan dokuz, yani bin iki yüz doksan dokuz Rumi tarihli, bu da bin sekiz yüz seksen üç yanılmıyorsam yapıyor arkadaşlar. Hemen imza kısmı Çakeri, burada ça, burada kef elifin üzerine gelmiş. İmla, imza kısımlarında daha önceki derslerimizi takip ettiyseniz arkadaşlar nokta kullanılmıyor ekseriyetle. Evet, Çakeri mahsusları, evet Çakeri mahsusları, şu sade Y harfi Kuyruğu uzatılmış Kemal. Evet, Çakeri mahsusları Kemal. Arkadaşlar YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bildiğiniz üzere arşive dair bu, bu tür belgeleri okuyoruz. Arşivlerde kendini ilerletmek isteyen arkadaşlarımız bu kanalımızı takip edebilir ve etrafında Osmanlıca'ya ilgi duyan arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. İstiyorsanız bir de hızlı okuyayım arkadaşlar. Bazen arkadaşlarımız hocam genelde biz heceleyerek okuduğumuz için takip açısından bir de hızlı okuyun diyenler oluyor. Namık Kemal'in bu mektubunu arkadaşlar hızlı okuyalım. Hu maruzu bende-i mahsuslarıdır. Bir hayli zamandan beri ariza takdimine muvaffak olamadığımdan dolayı ne derece meyus ve mahzun olduğumu tarif edemem. Bir taraftan bil mecburiye çıkılan seyahatler, bir taraftan da bendehanelerinde zuhur eden hastalıklar başımı kaşımaya mani olmaktaydı. Nihayet hastalık ziyadeleşti. Vali Paşa Hazretleri ile Defterdar Efendi muhlisimiz de buraya teşrif ettiler. On günden beri İstanbul'a pederin bendelerine bile bir şey yazamadım. Şu hallere nazaran mazeretim nezd-i rahimanelerinde makbul olacağından eminim. Herhalde mahasin-i enzar-ı maali, asar-ı mün'imanelerinin hakkı bendeganemde bekasını istirham eylerim. Bir aralık çoluk çocuğu görmek bahanesiyle bir iki gün İzmir'e gelebilirim. Gelebilirsem, özür diliyorum arkadaş, gelebilirsem kulunuz için başkaca bir bahtiyarlık olur. Yine her halde emr ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Fi yirmi yedi Teşrini Sani sene doksan dokuz Çakeri mahsusları Kemal. Evet. Hızlı okuyunca biraz daha tabi e, hata yapma riskim azalıyor. Çünkü hece hece okuyunca bazen karışabiliyor arkadaşlar. Eğer hatamız olduysa, yanlış kelime de okuduysak affola. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında bu dersimizde Namık Kemal'in bir mektubunu okuduk. İnşallah istifade etmişsinizdir. İnşallah yine başka bir derste görüşürüz. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.